Sağlık Bakanlığı yine şaşırtmadı ve Sinovac aşısının Türkiye'ye getirildiğini, eşe, dosta, yakınlara, nüfuzlu kişilere, siyasi yakınlarına yapılmaya başlandığını öğrendik. Biz bunun özel hastanelerde yapıldığını biliyoruz ve özellikle de yapılan kişileri de biliyoruz. Amaçları vatandaşlara haber vermeden el altından kendi yakınlarını önce aşılamakmış. Getiren firmanın ismini de biliyoruz. Cayman isimli bir firmanın getirdiğini biliyoruz.
Mecliste bir iddia atıldı. Skandal oldu bu.
He.
Skandal bir iddia bu. İddia şu şekilde. Aşı gelecek biliyorsunuz Çin'den Türkiye'ye Covid-19 yüzünden.
Evet. Hı hı.
İddia şu şekilde. Aşı 10 gün önce gelmiş ve AK Partili siyasetçiler yakınlarıyla birlikte önceden vurdurmuş aşıyı.
He.
Şimdi öncelikle bu iddia doğru olabilir mi? Artı böyle bir şey olabilir mi? Türkiye'de kast sistemi mi var? Önceden bilindik insanlar Türkiye'nin önde gelen insanlara aşıyı vurduruyor da sonra sırayla mı milletin alt tabakasına iniyor? Böyle bir şey olabilir mi?
Olsun, ne var?
Olabilir mi sizce? Doğru mudur yani?
Olabilir, niye olmaz?
Yani ilk önce zenginler vuracak, sonra işte orta sınıf zaten yok deniyor.
Olabilir. Yo, bana sana zararı ne olur bunun, ona bakmak lazım.
Ya bu sıra doğru mu? Çünkü milleti yönetiyoruz diye hükümet var ortada.
Evet.
Ama daha çok kendilerini mi düşünüyorlar acaba?
Tamam. Tamam, kendinde denesin kovboy olarak. Belki bizim iyiliğimizi düşünüyor. Öyle de bakabiliriz.
Bu yüzden mi? Kendilerini mi attılar ortaya diyorsunuz?
O hayır o tabii o da yapılabilir. Yani art niyet aramak lazım.
Anladım. Yani hastalık çıkarsa bizde çıksın. Milleti koruyalım mı diyorlar.
Ha, evet. Olabilir.
Mümkün. Yani hep vardı bu. Devam ediyor.
Yani işte önceden üst tabakadan başlayıp sonra fakirlere kadar.
VIP hizmet bu var. Yani garip bir şey değil bu.
Peki milleti yönetmek için hükümet var. Neden kendilerini düşünüyorlar o zaman önceden? İlk kendileri oluyor.
Yani halkı düşünen yok ki zaten yani.
Yok mu? Kimse milleti düşünmüyor mu?
Var mı sence?
Vatandaşı düşünmüyor mu?
Yok ki.
Vallahi bu hükümetten her şey beklenir.
Efendim?
Bu hükümetten her şey beklenir.
Peki abi yani Türkiye'de kast sistemi mi var? Eğer böyle bir şey varsa yani aşıyı gelmedi deyip önceden alıp işte kendi yandakilere, işte ailelerine, siyasetteki arkadaşlarına, dostlarına önceden vurdurmak doğru olabilir mi?
Daşlarına evet. Bence değil.
Türkiye'de kast sistemi mi var? Üst tabakadan alt tabakaya inecek şekilde.
Yani mutlaka tabii ki var.
Böyle bir yaklaşım. Milleti düşünmüyorlar mı?
Vardır. Bence düşünmüyorlar. Çünkü ilk önce can sonra canan diyorlar.
O milletvekiline söyle ki, ha, ben söylüyorum o milletvekili, eğer delilin varsa devletin ya tamam, devletin hakimi, savcısı var, ona şikayet etsin.
Siz söyleyin buradan. İşte bakanlık gizliyormuş.
İftirayla bir iş yürümez.
Anladım.
Yeter artık, millet usandı sizin yalanınızdan, usandı söyle.
İftira mı atıyorlar sürekli?
Ha, iftira atıyor söyle, millet devletin maaşını alan da yalan söylemesin.
Peki mesela
Maaşını alırken nasıl alıyorsun? Utandı, utanıyor söyle, millet sizden utanıyor.
Tayyip Erdoğan ne demişse, eğer AK Partililer aşı olmuşsa demek ki doğrudur. Ona sonuna kadar güveniyorum. İşte AK Parti'ye güveniyorum ben. Güvendiğim için de güveniyoruz.
neden güveniyorsunuz abi? Ya hiç hata yapamazlar mı?
Hata yapmamak sadece Allah'a mahsus. Herkes hata yapar.
Neden?
Ama diyorum ya sana, hata yapmamak sadece Allah'a mahsus.
Sorguluyor musunuz peki AK Parti hükümetini?
Hayır, sorgulamıyorum.
Neden abi? Allah hatasız mı?
Çünkü bonluktayım. Allah'a çok şükür bu 20 sene, 18 senedir başa geldi. 18 seneden sonra Türkiye bir 10 Türkiye katlanmış.
Öyle mi? Şu an çok iyi konumda mıyız siz?
Çok güzel bir konumdayım yani.
Yani şu an uçuyor muyuz peki abi şu anda?
Çok süper bir konumdayım. Allah razı olsun. Allah razı olsun onlardan.
Şu an uçuyor muyuz?
Uçarız desek yalan değil.
Bu iddia.
Ben inanmıyorum, öyle bir şey yok.
Yok mudur abi?
Yok abi. Öyle bir şey olsa ilk önce çıkar millete sağlar, herkese bedava vurdururlar.
Yok, ücretsiz olacak zaten de.
Zaten ücretsiz olacak da.
Ama aşı zaten gelmiş daha millete vurmadan önce. Kendileri aileleriyle birlikte vurdurmuş.
Gelseydi bir ay önceden belli olurdu. Geldi, herkes vurulacak derdi. Gelmedi. Bence yalan söylüyor.
Yani
Herkes bir masasına, sandalyesini kaptırmamak için millet yalan üstüne yalan uyduruyor. Gelmemiştir ya, inanmıyorum yani.
tamamen iftira mıdır? Yoksa gerçekten de AK Partili siyasetçiler şunu mu düşündü?
Tamamen iftiradır.
Biz milleti düşünüyoruz. İlk önce aşıyı biz bir deneyelim. Yan etkisi varsa biz görelim.
Bence vururlar mı onlar kendini aşı?
İşte onu diyorum.
Vurmazlar. Onlar kendini vurdurmazlar.
Yan etkisi varsa milleti düşünmüyor mu AK Parti o zaman?
Millet düşünmüyor.
AK Parti.
Diyor ya kendimiz biz vurdururuz. Biz işte çıkıyor orada seyirci mecliste konuşuyor işte biz kendimizi ilk önce biz aşı vurduracağız. Biz kendi vurdururlar mı mantık olarak? Ben düşünmüyorum vurdurma. Gene insanlar garibanlar böyle hasta olan da
Peki şunu soracaktım. Bunun kendilerini düşündüğü için vurdurmuş olabilirler mi?
kendini belki olabilir.
İşte onu soruyorum. Yani o iddia o yüzden.
Aynen o olur. Aynen o olabilir.
Hani o yüzden kendi yakınlarını, yani Türkiye'de bir kast sistemi mi var işte üst tabakadan alt tabakaya kadar. İlk önce biz kurtaralım kendimizi.
Aynen öyle bence. Aynen. Bu zengin, gariban gidiyor.
İddia o yani AK Partili siyasetçiler kendi yanındakileri vurdurup
Aynen. Yandaşları kendi o şekildedir abi.
Şimdi arkadaşım olmuşsa yanlış bir şey. Yani bu AK Parti olur, başka diğer partiler olur yani.
tabii şu an iddia bu şekilde ama.
Ama yani iddia öyleyse yanlış ya. Ya protesto ediyorum.
Yoksun abla galiba.
Zannetmiyorum yani vurduracaklarını. Çünkü ben bile aşı yapacağım diye sorsalar ben Çin'den gelen korkarlar çünkü kendilerinde denemez.
Korkarlar mı abla? Siz de istemiyor musunuz?
Ben vurdurmayacağım çocuklarıma da kendime de Çin'den gelen aşıya da güvenmiyorum. Virüsüne de güvenmiyorum. Zaten dünyayı alt üst ettiler. Güvenmiyorum yani oradan gelen aşı açıkçası güvenmiyorum.
Ana. Bu iddia doğru olabilir mi? Yani aşı 10 gün önceden Türkiye'ye gelmiş ve AK Partili siyasetçiler kendi ailelerine vurdurmuş aşıyı.
Ya isteyen vurdurur, bir şey diyemezsin.
Ama yani bu doğru bir şey mi?
Gelmiştir. Daha önceden gelmiştir, denenmiştir.
Millet vurulmadan işte özellikle kendini hükümet olarak kendi tarafını, kendi yanındakileri, aileleri önden kurtarmak bu doğru bir yaklaşım mıdır sizce?
Olabilir. Niye olmasın? Çünkü önce gözüm sonra kaşım diyorlar.
Nasıl
Dünyada her şey mevcut yani. Boş ver sana hikayeyi.
o zaman?
Herkes kendi kendini yönetiyor. Ben sana söyleyeyim bunu yani. Yönetime herkes sen kendini yönetiyorsun.
Nasıl yani?
Ben kendimi yönetiyorum aslında.
İyi de hükümet, AK Partili siyasetçiler hükümet değil mi?
Ya ticarethane, ticarethane, siyaset, efendim söyleyeyim her yer ticarethane.
Ülkeyi yönetmek için gelmedi mi?
Kimse kimseye bedava iş yapmıyor. Ben sana Müslümanca konuşayım. Bu memlekete artık Allah gitti yani. Nasıl gelir bilmem.
Nasıl?
Bu memlekete Allah gitti artık yani.
Nereye gitti?
Başka memlekete gitti yani. Burada önümüzdeki günlerde iyi şeyler olmayacak yani.
Bence doğru değildir, zannetmiyorum ben yani bunların daha vurulduğunu. Çünkü aşının daha Üçüncü faz denemeleri olmamış.
Böyle bir iddia var.
Böyle gelmiş, daha üçüncü faz denemeleriydi galiba onun ismi.
Çin'deki aşı gelmiş. Çin'de kullanıldı aşı.
Bunun daha olmadığı için ben hepsinin yani vurulduğuna daha inanmıyorum.
Yani ben böyle bir iddiaya kesinlikle inanmıyorum ama Çin'den gelen bir aşıya da ne derece güvenebiliriz biliyorsunuz. Yani bu hastalığın çıkma sebebini onlardan biliyoruz.
Güvenmiyor musunuz?
Yani güvenmiyoruz, bilmiyorum.
Yani korkuyor musunuz Çin'den?
Korkuyoruz tabii ki, korkularımız var.
Millet vuracak bu aşıyı. Yani gelecek.
Yani zorunlu vuracağız ama yani onlarla vicdanları arasında artık yani ne derece sağlıklı, ne derece güvenebiliriz? Siz ne düşünüyorsanız aynısını düşünüyoruz. <laughs> Şu anda yani bilmiyorum. Sağlığımız gerçekten ciddi anlamda tehlikede. Evet.
Siyasetçiler ilk önce kendilerini düşünüp milleti düşünmeden kendilerini düşünürler mi? Böyle bir şey yapar mı hükümet sizce?
Yani ben ona katılmıyorum. Önce bizim kobay olarak önce bizim üzerimizde deneme yaparlar bence.
Onu mu yaparlar sizce?
Yani ben öyle düşünüyorum.
Ha, anladım.
Kendilerini riske atmazlar. Önce deney bizi seçerler.
Peki aşı iyiyse eğer kendilerini ilk önce yaparlar mı?
Ama yani onu denemeden önce bilemeyiz, bilemezler ki yani birkaç tane kovboy.
Güvendikleri bir şey varsa eğer.
Yani o da onların vicdanına kalmış artık.
Bu doğru mudur? Böyle bir iddia olabilir mi? Doğru mudur bu?
Ama ben inanmıyorum böyle bir şeyin doğru olduğuna, inanmıyorum.
Böyle bir şey olamaz mı? Önceden vurmuşlar aşıyı kendileri için.
Sanmıyorum.
Türkiye'de üst tabakadan alt tabakaya giden bir şey, bir sınıf ayrımı mı var? Önce gücü olanlar, sonra güçsüzlere doğru. Yoksa gerçekten de milleti düşündükleri için, yani işte yan etkisi varsa biz bir deneyelim siyasetçiler olarak millete bir şey olmasın diye.
Öyle bir şey olur mu ya?
Olmaz mı? Böyle düşünmüyorlar mı millet?
Öyle bir yan etkisi varsa önce <laughs> fukaralara vururlar tabii.
Millete mi verilir? İşte o zaman peki diğer şey olabilir mi?
Yok, olmaz.
Öyle şey olmuyor da diğeri niye olmuyor?
Yok. Yani önce vurulalım, kötüyse bize, böyle bir şey mi?
Ha evet.
Yok, olmaz öyle şey.
Milleti düşünmezler mi?
Yok, o kadar değil.
Kendilerini düşünürler mi peki?
Sanmıyorum ya.
Onu da mı yapmazlar?
Gelirse herkese, gelmese hiç kimseye.
Öyle mi?
Tabii.
Tamam.
Yani bence doğru olamaz. Neden? Çünkü aşının yan etkilerini kimse bilmiyor. Kendileri de bilmiyor. Yani bu bir risk. Yani bu doğru olamaz. Önce hayır hayır, almazlar.
Bu riski almazlar mı millet için? Yani belki de tam tersi kendilerini düşündüğü için değil de milleti düşündüğü için biz deneyelim bunu.
Kesinlikle. Yok, kesinlikle herkesin çocuğu tatlıdır.
Sonra millete.
Kimse çocuğunun sakatlanması veya bir şey olması, herhangi öyle bir şey yok yani, olamaz.
Gel abi. Soralım. Anladım.
Ben bu asılsız iddiaları kesinlikle kabul etmiyorum. Tayyip Erdoğan ve AK Parti gereken Türk vatandaşına halkına yapacağına inanıyorum.
Milleti düşünüyorlar mıdır sizce?
Kesinlikle düşünüyorlardır.
Ben biliyorum ki öyle bir şey yok ama yani bu aşı siyasete girmemesi lazım. Benim bildiğim yani 50 yaşındayım ama bu aşı işi herkesi kapsamak zorunda.
Peki parti sizce mesela şunu düşünüyor olabilir mi? Mesela işte aşıyı önceden vuralım, yan etkilerini görelim, millette vurulmadan biz önceden vuralım ki milleti düşünelim.
Evet. Ha şöyle ben hayır şöyle bir düşüncem var benim.
Böyle bir şey olabilir mi?
Bu Olacağını zannetmiyorum ama böyle bir düşüncem var. Artık hani nasıl diyelim? Bence yani kendi düşünceme göre kimsesiz, fakir, yani iddiası olmayan kişi, arkasında olmayan kişileri bir denemek amacıyla bir gittiyse gitti, gitmediyse siyasi, hayır hayır.
Ha, kobay olarak kullanılabilirler mi? Yoksa siyaset, AK Parti siyasetçileri düşünmez mi bunu? Biz önceden deneyelim ki millete...
Asla olur mu siyaset? Ya ben mesela AK Parti ama CHP'yi de seviyorum, MHP'yi de seviyorum. Onlar hep bizim partimiz. Yani ile CHP, MHP ya da başka parti benim düşmanım değil ki.
Anladım.
Ben şahsen MHP'liyim. AK Parti'yi de severim, CHP'yi de severim. Öyle bir sıkıntı olmaması lazım ve de olmayacak galiba.